Beşiktaş kaptanı Orkun Kökçü, iki ila bir galip tamamlamalarına rağmen son dönemde yaşanan hakem kararlarına ve kendilerine yönelik tutuma karşı isyan etti. Kaptan saha içindeki kararların Beşiktaş'ın performansını ve oyuncuların psikolojisini doğrudan etkilediğini savundu. İsyan etti. Orkun Kökçü, hakemlerin Beşiktaş'a karşı olan standartlarının farklı olduğunu iddia ederek şu ifadeleri kullandı: Fenerbahçe derbisinde gördüğüm kırmızı kart doğruydu, ona bir şey demiyorum. Ama Trabzonspor maçında normal bir müdahale bile hemen kırmızı mı diye tartışılıyor. Bize karşı hep bir şeyler oluyor. El Bilal Toure'ye verilen kırmızı kartı gördük. Fenerbahçe maçında rakibimiz aynı şeyi yapıyor ama kart çıkmıyor. Bu adaletsizliği görünce yüzde yüz performans vermemiz engelleniyor. Daha sert tepki verilecek. Kaptan hakem kararlarının sadece skorları değil, oyuncuların cesaretini de kırdığını da iddia etti. Artık topa müdahale etmekten korkuyorum. Bu durum psikolojimizi bozuyor. Sahada özgürce oynayamıyoruz. Bunun da bir çözümünü buluruz inşallah. Bu şartlar altında işimiz kolay değil. Siyah beyazlılar, iki bin yirmi beş yılına derbi galibiyetleriyle damga vursa da camianın hakem kararları isyanı zirveye ulaştı. Orkun Kökçü'nün bu çıkışı, siyah beyazlı camianın önümüzdeki günlerde hakem yönetimleri konusunda daha sert bir tavır takınacağının sinyali oldu.